Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün bitkilerde eşeyli üremeden bahsedeceğiz. Önce kapalı tohumlu bitkilerle bir başlayalım. Şimdi birincisi, eğer bir bitki kapalı tohumluysa üreme organı olarak çiçek yapısından bahsediyoruz. O zaman önce çiçeğin yapısından bahsedelim, sonradan devam edelim. Şimdi geliyoruz buraya. Çiçeği taşıyan kısımlardan olan çiçek sapıyla başlıyoruz. Daha sonra burada gördüğümüz yapı çiçek tablası adını alıyor. Geliyoruz buraya. Yeşil kısım olan yere çanak yaprak adını veriyoruz. Ve çanak yaprağın diğer ismine sepal diyoruz. Geliyoruz renkli olan böceklerin dikkatini çeken, koku salan kısma taç yaprak. Diğer ismi petal diyoruz. Şimdi bir çiçekten bahsettiğimizde o zaman taç yapraklardan, çanak yapraklardan bahsettik. Bir de iç kısma girdiğimizde dişi ve erkek organdan bahsedeceğiz. Şimdi hemen kalemimizi değiştirelim. Dişi organa geldiğimizde şu ortadaki vazo gibi gördüğünüz şekil dişi organı bize anlatır. Şu üst kısmı arkadaşlar tepecik adını alır. Bunun latincesi ise stigma. Şimdi tepecikten bahsedecek olursak diyoruz ki erkek üreme hücresi olan polenlerin buraya gelip yapışmasını sağlayan ve polenin burada çimlenerek spermlerin yumurtayı döllemesini sağlayan kısım. Geldik buraya. Vazonun uzun kısmı dişicik borusu adını alacak. Bunun da diğer ismi stilus olacak. Alt geniş kısma geldiğimizde yumurtalık adını verdiğimiz, bunun ismini hatırlıyorsunuzdur, ovaryum dediğimiz kısımdan bahsediyoruz. Şimdi dişi organda yumurtalık içinde yumurta ana hücrelerinin bulunduğu tohum taslağı yapısına geliyoruz. Dişi organın ismini birazdan komple yazalım. Gelelim burada erkek organa. Hemen başlıyoruz. Erkek organ iki kısımdan oluşuyor arkadaşlar. Birincisi Başçık dediğimiz kısım ki biz buna anter diyoruz. Alt taraf ise sapçık dediğimiz kısım. Buna da filament adını vereceğiz. Şimdi biz dişi organın tamamından bahsedersek eğer şöyle yapalım. Buna pistil ya da karpel diyoruz. Erkek organdan bahsedersek buna da stamen adını veriyoruz. Şimdi küçük bir tekrar edecek olursak. Şimdi dedik ki kapalı tohumlu bitkilerde üreme organı çiçektir. Çiçekte renkli görünen kısım taç yaprak petal, alt taraftaki yeşil kısım çanak yaprak yani sepal ve dişi ve erkek organlardan bahsettik. Şimdi dişi organı 3 kısımdan oluşur dedik. Vazonun en tepesi tepecik yani stigma adını aldı. Uzun kısım dişicik borusu yani stilus adını aldı. Geniş kısım ise yumurtalık adını aldı. Burada yumurta ana hücrelerinin ya da birazdan söyleyeceğiz megaspor ya da makrospor ana hücrelerinin bulunduğu kısım tohum taslağı adını alacak. Erkek organa geldiğimizde iki kısımdan oluşur. Birincisi üst kısımdaki başçık, polenlerin oluşturulduğu polen keselerinin bulunduğu kısım. Alt tarafı ise filament dediğimiz kısım. Şimdi devam edelim. Bitkilerde, kapalı tohumlu bitkilerde çiçek türlerimizden bahsedeceğiz. Şimdi diyoruz ki tam çiçek ve eksik çiçek yapısı. Tam çiçekse eğer diyor, biraz önceki gördüğümüz yeşil kısım çanak yaprak, renkli kısım taç yaprak, erkek ve dişi organ birlikte bulunmak zorunda. Bunların örnekleri kimlermiş? Kiraz, şeftali, elma, bezelye olarak karşımıza çıkacak. Eksik çiçek dediğimizde arkadaşlar bu dört kısımdan herhangi birinin bulunmaması ya da daha fazlasının eksik olması durumuna eksik çiçek diyeceğiz. Ve diyor ki başka bir sınıflandırma başlığında erkek ve dişi çiçekler aynı ya da farklı bitkiler üzerinde yer alabilir. Şimdi bu ne demek? Eğer tek evleri varsa, yani erkek ve dişi birey aynı evde yaşıyorsa şeklinde düşünebilirsiniz. Burada meşe, mısır, kavun ya da karpuzdan bahsedeceğiz. Ama eğer ayrı ayrı evlerde yaşıyorlarsa, erkek ve dişi çiçekler farklı bitkilerin üzerinde ise, ki burada çok iyi bildiğiniz incir örneği var. Bu durumda da biz bunlara dioik ya da iki evcikli bitki adını veriyoruz. Evet, gelelim erkek organdaki polen oluşumuna. Şimdi şöyle kenarda bir küçük hatırlayalım isterseniz. Dedik ki erkek organ şöyle bir sapçık ve bunun üzerinde başçık dediğimiz yapıdan oluşur. Buraya filament demiştik, buraya anter demiştik. Şimdi diyor ki şu başçıkta arkadaşlar 4 tane olan teka adı verilen yapılar var. Ve tekaların içinde bizim polen keselerimiz bulunuyor. Gelelim buraya. Tekanın iç kısmını açtığımızda gençler, burada 2N kromozomlu polen ana hücreleri ya da daha doğru tabirle mikrospor ana hücrelerimiz bulunuyor. İki kromozomlu olan bu mikrospor ana hücresi bir tane mayoz geçiriyor ve N kromozomlu 4 tane mikrospor oluşturuyor. Şimdi buradan sonrasına dikkat. Biz normalde arkadaşlar insandaki üremeden bahsederken diyorduk ki sperm ya da yumurta oluştuğunda, yani gametler oluştuğunda bunlar tekrardan mitoz ya da mayoz geçiremez, sadece döllenmeye katılır. Ancak burada bitkilerle hayvanların bir farkı çıkıyor karşımıza. Çünkü ben mikrosporu oluşturmama rağmen ki hala sperm adını vermedim. Burada mayoz bölünmenin üzerine bir tane endomitoz geçirmekten bahsediyoruz. Yani endomitoz dediğimiz şey ne? İç mitoz olarak kodlayabilirsiniz. Karyokinez olacak, yani çekirdek bölünmesini göreceğim ama sitoplazma bölünmeyecek. O zaman bu durumda benim her hücrem bir endomitoz geçirdiğinde şu şekilde iki çekirdekli yapılardan bahsedeceğim. Ve doğal olarak işte ben bunların ismine polen diyeceğim. Şimdi şöyle düşünelim. Gelelim polenin yapısına. Burada arkadaşlar biz iki tane çekirdekten bahsettik ki burada da görüyorsunuz bu iki çekirdeği. Diyor ki N kromozomlu bu iki çekirdekten bir tanesi vejetatif çekirdek adını alır. Ki biz bunun diğer ismine tüp çekirdek diyoruz. Aslında spermlerin döllenmede bahsedeceğim. Polen tüpü içerisinde ilerleyip yumurtaya gitmesini sağlayan ve tüpü oluşturan yapı vejetatif çekirdekmiş. Diğerine geldiğimizde ise generatif çekirdek adını vereceğiz. Buna sperm oluşturacağı için ve dölleme yapacağı için üretken çekirdek adını vereceğiz. Şimdi geldik buraya. Diyor ki polende iki tane zar var. Dışarıda ve içeride. Dışarıdakine çok latincesini bilmeniz gerekmiyor ama notlarınızda bulunsun diye yazıyorum. Eksin diyoruz. İçeridekine ise intin adını veriyoruz. Bu eksin dediğimiz zar arkadaşlar cansızken intin dediğimiz kısım canlı bir yapı. Ki zaten vejetatif ve generatif çekirdeğin dış kısmını kaplıyor. Eksinler arasında farkındaysanız boşluklar var ki biz bu boşluklara por adını veriyoruz. Diyor ki bu porlar arasından, yani boşluklar arasından vejetatif çekirdek zaten mitoz geçirerek <laughs> özür dilerim. Mitoz geçirerek polen tüpünü oluşturacak. Bu polen tüpünün zaten buradan çıkabilmesi adına ne bırakmam gerekiyor? Bir boşluk, yani por bırakmam gerekiyor. Şimdi polenler için şunu söylüyoruz arkadaşlar. Bizim tozlaşma dediğimiz olay, birazdan detayına gireceğiz ama Mesela şöyle örnek verelim. Rüzgar yardımıyla olabiliyordu ya da böcekler yardımıyla olabiliyordu. Şimdi diyor ki polenin bu eksin dediğimiz zarı düz de olabilir, tırtıklı da olabilir. Mesela diyor eğer bir polen rüzgarla tozlaşacak olursa burada dış yüzeyinin düz olmasında herhangi bir sıkıntı yoktur. Ama böcekler tarafından tozlaşacaksa böceklerin ayağına daha çabuk yapışabilmesi adına tırtıklı bir yüzeyden bahsederiz. Bu da polenlerin sınıflandırılması ile ilgili bir başlık. Çok ayrıntısını bilmenize gerek yok ama sorularda karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Şimdi polen oluşumunu şöyle kısaca bir hatırlayalım. Önce mikrospor ana hücresi polen keselerinin içindeki ya da teka yapısının içindeki mayoz geçirdi. 4 tane mikrospor oluşturdu ve bir tane endomitozla birlikte sitoplazma bölünmesi olmadan iki çekirdekli yapı meydana getirdi. Bunlardan bir tanesine vejetatif çekirdek, bir tanesine ise generatif çekirdek adını verdi. Gelelim dişi üreme organındaki yumurta oluşumuna. Şimdi gençler başlayalım. Dedik ki tepecik var. Tepecikten sonra bir boru var. Borudan sonra yumurtalık var ve yumurtalığın içerisinde tohum taslaklarımız var. Şimdi tohum taslağının içerisinde biraz önce hatırlarsanız biz 2N kromozomlu yumurta ana hücreleri bulunur dedik. Ama yumurta ana hücresinin yerine burada megaspor ya da bazı kaynaklarda görebilirsiniz makrospor ana hücresi vardır diyoruz. Şimdi biz bu megaspor ana hücresi 2N kromozomluysa bunda bir tane mayoz göreceğiz. Dikkat! Biz bu tohum taslağının içerisinde şu anda ne yapıyoruz? 4 tane hücre görüyoruz. Ancak insanlarda olduğu gibi bu 4 taneden mayoz sonucu oluşan 3 tanesi eriyerek kayboluyor ve bir tanesine biz ne isim veriyoruz? Megaspor ismini veriyoruz. Megaspor burada dikkat 3 tane endomitoz geçiriyor. Şimdi burada şunu düşünmem lazım. Bir hücre bir mitoz geçirdiğinde 2 hücreyi oluşturuyordu ki buradaki formülümüz 2 üzeri n'di. Burada 2 üzeri 3'ü düşündüğümde 8 tane yapıdan bahsetmem lazım. Ancak endomitoz dediğim için sitoplazma bölünmesi olmadığı için buradaki benim hücrelerime çok hücre demem doğru olmaz. Bu nedenle ne diyeceğim? Çekirdek diyeceğim. Şimdi bu 8 çekirdekli yapı arkadaşlar aslında artık bu megasporun bölünmesiyle oluşuyor. Ve burada ben artık yumurtayı oluşturacağım, döllenmeyi gerçekleştireceğim ki yumurtayla sperm döllendikten sonra biz buna zigot ismini veriyorduk. Zigot geliştikçe ya da mitoz ve farklılaşma geçirdikçe embriyoyu oluşturuyordu. O yüzden tohum taslağının artık adına biz embriyo kesesi diyoruz.
Şimdi bu embriyo kesesi de oluştuktan sonra bu 8 hücre farklı yerlerde konumlanıyor arkadaşlar. Hemen bunların bir isimlerini yazalım. Şimdi 3 tanesi zıt kutba çekiliyor ya, zıt kelimesini kullanarak bunlara antipod çekirdek adını vereceğiz. Tamam. Orta tarafa geldik. 2 tane N kromozomlu çekirdek görüyoruz. Bunlara polar çekirdekler ismini vereceğiz. Şu ortada gördüğünüz kısım yumurta adını alacak ve yanlarındaki şu iki hücrede sinerjit çekirdek adını alacak. Şimdi biz biraz önce hani polen tüpünden bahsetmiştik ya arkadaşlar. Bu polen tüpünün burada yumurtaya kadar uzanabilmesi gerekiyor ve bizim burada yumurtanın orada bıraktığımız şu açıklığa aslında mikropil adı veriliyor. Yani polen tüpü dediğimiz spermlerin ilerleyeceği tüp burada yumurtaya kadar uzanacak. Sperm çekirdekleri de aynı şekilde yumurtaya gelecek ve döllemeyi sağlayacak. Şimdi tozlaşmadan bahsettikten sonra döllenmeye geçiş yapacağım ama şunu söylemek gerekiyor. Burada arkadaşlar 8 çekirdeğin 8'i de döllenmede görevli değil. Mesela antipod çekirdek dediğim şeyin döllenmede hiçbir görevi yok. Sadece bazı kaynaklar şunu söyler. Buradaki embriyo kesesinin uzamasını sağlar şeklinde yorum yapılabilir. Sinerjit çekirdekler ise polen tüpünün yumurtayı bulabilmesi adına bir kimyasal salgılar. O zaman buradaki kimyasala karşı polen tüpü hareket ediyorsa, bitkideki hareket kısmından lütfen hatırlayınız. Kimyasala doğru bir yönelim olduğu için polen tüpünün buradaki hareketine ben kemotropizma adını verebilirim. Hem kimyasal hem de yönelim olduğu için. Şimdi gelelim tozlaşmaya. Aslında bu tanımla daha önceden de çok sık karşılaştınız. Diyorduk ki polenin, yani erkek üreme organında oluşan yapının dişi organın tepesine rüzgar, böcek, su gibi herhangi bir çevresel faktörle, insan da diyebilirsiniz, taşınmasıdır. Yani polenin aslında şu kısma gelmesi demek tozlaşma demek. Tozlaşma kısmını ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Bir, diyor ki bir bitki kendi kendisine de tozlaşabilir, çapraz da tozlaşabilir. Bu ne demek? Kendi kendine tozlaşma dediğimiz olay bir çiçekte bulunan polenin aynı çiçeğin dişi organının tepeciğine ulaşması durumudur. Yani sen eğer bir tam çiçekten, yani çift cinsiyetli, yani erselik, yani hermafrodit çiçekten bahsediyorsan burada oluşan erkek üreme organında oluşan polen direkt kendi tepeciğine düşebilir. Buna biz kendi kendine tozlaşma diyoruz. Ancak bir çiçeğin aynı türden başka bir çiçekle tozlaşması olayı şöyle hayal edebilirsiniz. Mesela bir çiçekte yalnızca dişi organ, bir çiçekte yalnızca erkek organ var. Bu durumda erkek organın olduğu çiçekten polen ne yapacak? Diğer dişi organın olduğu çiçeğe, yani erkek çiçek ve dişi çiçek arasındaki tozlaşma diyeceğiz.
Burada dikkat etmeniz gereken şey şu arkadaşlar. Bir bitki kendi kendine de tozlaşsa, çapraz tozlaşma da yapıyorsa her türlü çeşitlilikten bahsedeceğim. Çünkü ben yumurtayı oluştururken de mayoz geçiriyorum. Poleni oluştururken de mayoz bölünmeden bahsediyorum. Bu nedenle her ikisinde de aslında genetik çeşitlilik olacak. Ama sana hangisinde genetik çeşitlilik daha fazladır dediğinde tabii ki kimi alman lazım? Çapraz tozlaşmayı alabilmen lazım. Evet, gelelim tozlaşmadan sonra döllenme başlığımıza. Şimdi biraz önce de söyledik. Dedik ki polenin şuradaki dişicik tepesine gelme olayına biz tozlaşma diyoruz. Polende benim iki tane çekirdeğim vardı. Doğru mu? Buna vejetatif çekirdek diyelim. Buna da generatif çekirdek diyelim. Dikkat! Şuradaki mikropil açıklığımı görüyorsunuzdur. Vejetatif çekirdek burada mitoz bölünmelerle ne yaptı? Spermin içerisinden geçeceği polen tüpünü oluşturdu. Polen tüpü mikropil açıklığına kadar ilerledi. Bu durumda generatif çekirdekte bir mitoz geçirecek ve şöyle iki tane sperm çekirdeğini oluşturmuş olacak. Arkadaşlar farkındaysanız birinci döllenme ve ikinci döllenme yazıyor burada. Neden? Biz dedik ki şu antipodların işi yok. Sinerjitler de sadece kimyasal salgılayacak. O zaman elimde kalan bir şu ortadaki polar çekirdekler, bir de şuradaki yumurta değil mi? O zaman işte burada birinci döllenme ve ikinci döllenme devreye girecek. Nasıl? Diyoruz ki birincisi yumurta ve sperm birleşir. Yumurta da N kromozomlu, sperm de N kromozomlu ve bu durumda zigot meydana gelir ki bu iki N kromozomlu bir yapıdır. İkinci döllenmede ise bu sefer sperm ortadaki polar çekirdeklerle birleşir. Artı sperm diyoruz. Şimdi dikkat. Polar çekirdek N artı N yapısında değil miydi? Spermime de N kromozomlu dediğimde burada oluşacak yapım benim triploid adını alacak. Yani 3N kromozom adını alacak. Burada 3N kromozomun farklılaşmasıyla arkadaşlar ki birazdan yapacağım. Tohum çimlenene kadar onun besinini sağlayan endosperm dediğimiz besi doku oluşacak. Zigot zaten mitoz ve farklılaşmalarla embriyoyu oluşturacak. Sonra da tohum yapısından bahsedeceğiz. Şimdi gelelim buraya. Embriyo kesesindeki yapı sonradan neyi oluşturuyormuş? Bir ona bakalım. Şimdi zigot için biz ne dedik? Bu yapı embriyoya dönüşecek dedik. Triploid hücremiz vardı. Burada da endosperm adını verdiğimiz 3N kromozomlu besi dokuyu oluşturacak dedik. Tohum taslağı dediğim yapı, hani şu embriyo kesesi olan yapı demiştik ya, tohumu oluşturacak. Tohum taslağının dış örtüsü tabii ki Tohum kabuğunu oluşturacak ve yumurtalık zarı ise sonradan meyveye dönüşecek. Şimdi arkadaşlar biz kapalı tohumlu bitkilerde hani iki tane döllenme görüyoruz ya, bu iki tane döllenmenin görülmesine çift döllenme adını veriyoruz ve dikkat! Açık tohumlularda çift döllenmeden bahsetmemiz kesinlikle mümkün değil. Çünkü çift döllenme sonucu endosperm dediğimiz besi doku 3N kromozomluyken açık tohumlarda bu 3N kromozomlu değildir diyoruz ve devam ediyoruz. Evet. Gelelim tohum kısmına. Şimdi biz döllenmeyi gerçekleştirdik, doğru mu? Ve her embriyo kesesinden bir tane tohum oluşturmam gerekiyor. Tohum zaten döllenmeden sonra tohum taslağının gelişimiyle meydana geliyordu. Biraz önce söylemiştik. Şimdi dikkat. Bir tohumun yapısını düşündüğümüzde şu en dışına zaten tohum dış örtülerinin oluşturduğu tohum kabuğu adını vereceğiz. 2N kromozomlu yapım benim neydi? Embriyoydu. 3N kromozomdaki bunu bitkide ilk kez görüyoruz diye düşünüyorum. Endosperm dediğimiz besi dokuydu. Şimdi embriyo dediğimiz minik buradaki endospermden beslenmek zorunda. Neden? Hatırlayın, siz fasulye deneyi yapmıştınız. Bu fasulyeyi siz ne yaptınız? Pamuğun içine koydunuz, doğru mu? Biraz sonra çimlenmeden de bahsedeceğim. Sen bir bitkide yeşil kısım olmadan fotosentez göremeyeceğin için ne yapacaksın? Yeşil kısma kadar, yani kendi besinini üretene kadar bir yerden besleneceksin. Beslendiğim yerin ismi neymiş? Endospermmiş. Şimdi geldik. Tohumun içinde neler varmış? Şimdi embriyomuz var, doğru mu? Ve bu iki en kromozomun içinde lütfen çok dikkat arkadaşlar. Kökçük, gövdecik ve çenek bulunur. Buna embriyonik kök, embriyonik gövde şeklinde de görebilirsiniz kitaplarda. Şimdi o zaman benim şunu söylemem lazım. Embriyonun yapısını oluşturan kökçük, gövdecik ve çenek döllenme sonucu oluşturduğu için ana bitkiyle farklı kalıtsal özelliklerdedir. Biz besi doku dediğimiz endospermi de döllenme sonucu oluşturduğumuz için farklı kalıtsal özellikte diyeceğiz. Ancak tohum kabuğu dediğimiz şey zaten embriyo kesesinden bahsettiğimiz bir yapı olduğu için bu dişi organla aynı kalıtsal özellikte olabilir diyeceğiz. Şimdi bu tohumları bir çenek sayısına göre inceleyecek olursak, şimdi çift çenekli ve tek çenekli bitkimizi görüyorsunuz gençler. Şimdi ikisinde de tohum kabuğu ortak, doğru mu? Biz ikisinde de endosperm göremiyoruz bu sefer. Neden? Çünkü diyor ki eğer sen çift çenekliysen çenek yapısı zaten bu endospermi kendisine çeker ve böylece embriyoyu besler. Biz embriyoda embriyonik bir kökten bahsettik ki bu sonradan kök sistemini. Embriyonik gövde ve yapraklardan bahsettik. Bu da sonradan ne yapacak? Sürgün sistemi oluşturacak. Ama tek çenekli bir bitkiye baktığınızda endosperm dokusunun ne kadar geniş bir alan kapladığını görürsünüz. Çünkü besini çekecek Bireyin sayısı ya da besini çekecek adamın sayısı sadece bir değil mi? O zaman tamamını çekememiş şeklinde yorumlayabilirsiniz. Yine aynı mantıkla embriyonik gövde sürgün sistemi, embriyonik kök sonradan kök sistemini oluşturacak diyeceğiz. Evet, gelelim meyveye. Şimdi meyvenin oluşumu için dedik ki yumurtalık zarı döllenmeden sonra farklılaşır ve olgun bir meyve oluşturur. Yani sen bunu aslında olgun bir yumurtalıktır da diyebilirsin. Görevi ne? Sen bu meyve kısmını uyku halindeki tohumu korumak için kullanabilirsin dış etkilere karşı ya da tohumun başka yerlere yayılarak yeni bir bitki oluşturması, yeni bir meyve oluşturmasını da sağlayabilirsin. Gelelim çeşitlerine. Buradaki mantık çok basit arkadaşlar. Eğer basit bir meyveden bahsediyorsan diyor ki tek bir çiçeğe ait tek bir yumurtalık gelişsin. Bileşik diyorsa birden fazla yumurtalık gelişsin. Örneklerine bakarsanız çok net ayırt edebilirsiniz. Birinde kayısıdan bahsederken birinde duttan bahsediyorum. Görüntü olarak zaten size sorsam hangisi bileşik diye eminim hepiniz dutu söylersiniz. Gerçek meyve yalancı meyve olayında da şundan bahsedeceğiz. Çiçek sadece yumurtalık kısmına besin biriktiriyorsa, yani çiçeğin sadece yumurtalık kısmı meyve oluşturuyorsa gerçek meyve, ama meyve oluşumuna sen yumurtalıkla birlikte taç yaprak, çanak yaprak gibi yapıları da katıyorsan yalancı meyve. Bak şimdi nasıl ayırt edeceğiz. Sen bir meyveyi yiyorsun ve bu meyvenin çekirdek dediğimiz iç kısmını direkt meyveden ayırt edebiliyorsan bu gerçek meyvedir. Erik, üzüm, şeftali demişiz. Alt tarafa inelim. Yalancı meyvede sen bir ayva yiyeceğin zaman ya da elma yiyeceğin zaman iç kısmındaki çekirdeği bıçak yardımıyla şu şekilde sıyırmak zorunda kalırsın. İşte senin bıçak yardımıyla ekstradan çaba harcadığın bir meyveden bahsediyorsan buna da yalancı meyve adını veriyorsun. Devam edelim. Evet, gelelim çimlenmeye. Son başlığımız. Şimdi dikkat. Yine fasulye deneyini düşünebilirsiniz. Tohum embriyosu uygun koşullarda ne yapacak? Yeni bitkiyi oluşturmak üzere tohum kabuğunu çatlatmak zorunda. Neden? Embriyoyu dışarı doğru çıkarmak zorundayım. Şimdi biz biraz önce de söyledik. Eğer bir tohum çimlenme sürecindeyse, ki bu fotosentez solunum sorularında da çok fazla çıkar. Çimlenme sürecinde yeşil bir kısmı olmadığı için fotosentezden bahsedemem. Ama zaten bunun hazırlığını yapmıştık. Ne oluşturmuştuk? Endosperm dediğimiz besi dokuyu oluşturmuştuk. Şimdi dikkat. Çimlenme için diyor. Mesela siz toprağa gerekli diyemezsiniz. Neden? Fasulyeyi çimlendirirken pamuk kullandınız. Bu adam fotosentez yapmıyorsa ışıkla da bir işi olmayacak. Doğal olarak atmosferden karbondioksit de almak zorunda kalmayacak. Ancak burada bir cümle var, dikkat. Işık bazı bitki tohumlarının çimlenmesinde etkilidir. Hatta genelde buna örnek tütündür. Ama biz genel olarak baktığımızda genel soru çözümlerinde ışığı kesinlikle işin içine katmıyoruz. Çimlenme için gerekli dış faktörlere geldiğinizde arkadaşlar burada bir şöyle sos kodlamamız var. O zaman su gerekli ki pamuğu nemli bırakmıştık.
Oksijen gerekli, solunum yapması lazım. Bir de ne gerekli olacak? Sıcaklık gerekli olacak. Burada bir notumuz var arkadaşlar. Diyor ki çimlenme mekanizması yönüyle bitki tohumlarını iki grupta toplarsın. Çimlenirken çenekleri topraktan dışarı çıkanlar vardır. Çimlenirken kendisini toprak içinde bırakıp saklayanlar vardır. Biz hatırlıyor musunuz? Çift çenekli ve tek çenekleri genelde kıyaslarken çift çenekliyi daha gelişmiş olarak düşünürseniz kodlamaları rahat yaparsınız demiştik. Şimdi çeneği topraktan dışarı çıkıyorsa dışarı çıkmaktan çekinmiyor. Gelişmiş çünkü. O zaman ben buraya çift çeneklilerin büyük bir kısmı derim gelişmişlikten dolayı. Ama eğer kaçınıyorsa bir şeylerden, tam kendisini geliştirmediği için altta kalması lazım. O zaman tek çeneklilerin çoğu diyebilirim. Ama ikisi için de %100 çift çenekli ya da %100 tek çenekli deme şansına sahip değilim arkadaşlar. Evet, gelelim çimlenme mekanizmasına. Şimdi dedik ki şartlar uygunsa tohum önce suyu alacak, şiştiği için de tohum kabuğu çatlamaya başlayacak. Şimdi bir hormonları hatırlamamız lazım. Alınan suyun etkisiyle diyor embriyo hücrelerinin bir hormon üretmesi lazım ki bizim tohumumuzu dormansiden çıkaran, uyandıran, hatta böyle komik bir kodlaması vardı. Giberellin diye bir hormonumuz vardı, hatırlıyor musunuz? Buna ne diyoruz? Geberen tohumu uyandırır diyoruz. O zaman gibermek kelimesini gebermek olarak kullanabiliriz. Şimdi giberellin üretildiyse tohumu uykuda bırakan, içinde çok S olduğu için stres hormonudur dediğimiz absisik asit etkisinin doğal olarak ortadan kalkması lazım. Bu adamın solunum yapabilmesi için şekere ihtiyacı var. O zaman sen nişastayı parçalayan, ki bu enzimimizin ismi amilazdı, stomanın açılıp kapanmasında da çok bahsetmiştik. Bu enzimi aktifleştirmen lazım ki nişastayı glikoza parçala. Bu glikozdan da oksijenli solunumda ne yap? ATP üret. ATP artık üretildiyse bu mitoz ve farklılaşmalara başlayabilir. Embriyo mitoz bölünmelere başladı. Bu sefer senin mitoz bölünmeleri hızlandırabilmen için, bölünmeyi hızlandırabilmen için sitokinin hormonunu devreye sokman gerekir. Bunu kim yapıyor? Endosperm yapıyor. Burada şunu düşünebilirsin. Endospermdeki artık besin azaldı ve bitkiye diyor ki fotosentez yapabilmelisin. Yeşil kısımların çıksın çünkü benim artık sana verecek besinim kalmıyor. O zaman zaten bitkiyi düşünen endospermse burada hormonu da üreten endosperm olacak. Sen burada mitozu hızlandırdıysan oluşan hücrelerin farklılaşması da hızlandı. Önce embriyonik kökü oluşturdun, sonra embriyonik gövdeyi oluşturdun. Böylece embriyonik kök farklılaştı kök sistemini, sonra da embriyonik gövde farklılaşarak gövde sistemini oluşturmuş oldu. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.